Merhaba, bugün senin için Cengiz Aymatov'un e, o çok etkileyici eseri Toprak Ana'ya yakından bakacağız. Daha doğrusu kitaptan damıttığımız öze odaklanıyoruz.
Evet, ana karakterimiz Tolgonay var merkezde. Onun hayatının son demlerinde e, tek sırdaşı olan Toprak Ana'yla yaptığı o iç konuşmalar var ya.
İşte onları mercek altına alacağız. Tolgonay'ı hasat bitmiş, bomboş tarlalarda buluyoruz. Geçmişiyle, kaybettikleriyle, bir de toprakla konuşuyor tek başına.
Aslında bu konuşmalar yani sadece kendi kendine konuşma gibi değil. Tolgonay'ın bütün bir hayatını, e, gençlik aşkını, ailesini, o kolektif çalışma ruhunu.
Umudu, sonra savaşın getirdiği o korkunç yıkımı, kayıpları ve tüm bunlara rağmen nasıl direndiğini anlamamızı sağlıyor.
Aynen öyle. Bir de tabii içinde tuttuğu kimseye hani kolay kolay anlatamadığı o büyük sır var. O sırra doğru da bir yolculuk bu aslında.
Biz de senin için bu yoğun anlatıdan bir ömrün bilgeliğini ama aynı zamanda acısını taşıyan en vurucu noktaları, düşündüren anları topladık. Peki nasıl başlıyor her şey? Toprağa bu kadar bağlı bir hayat. E, Tolganay'ın Suvankul'la tanışması değil mi? Çok saf bir başlangıç gibi.
Kesinlikle. Ve Suvankul'un mutluluk tanımı. O kadar basit ve güçlü ki bir çiftçi için mutluluk kendi tarlasını sürüp ekmek ve ürün almaktır. Bu hani sadece iş değil, bir yaşam biçimi, toprağa bir bağlılık.
Tolganay'ın Toprak Ana'ya yakarışı da oradan geliyor zaten. Bize mutluluk ver. Bu çok temel, çok insani bir arzu. Belki bizim bugün unuttuğumuz bir şey.
Tabii topraktan gelen o doğrudan tatmin duygusu. Sonra aile büyüyor, çocuklar doğuyor. Kasım, Maysalabek, Caynak ve köye ilk traktör geliyor. O anki heyecanı düşün.
Evet, o traktör sahnesi sadece teknolojik bir yenilik miydi sence? Yoksa daha derin bir anlamı mı vardı?
Bence çok daha fazlası. O traktör bir umudun, kolektif bir başarının, daha iyi bir geleceğe olan inancın simgesiydi adeta. Yani çocukların babalarının yanında o gururla duruşu. Bu kişisel bir şey değil sadece. Bütün köyün umudu.
Aytmatov'un ustalığı da burada zaten. Küçük bir köyün büyük hayallerini bir makine üzerinden anlatıyor. Sonra oğullar büyüyor, farklı yollara gidiyorlar biraz da.
Evet, o da ilginç. Kasım toprağa bağlı kalıyor, Mayselbek bilgiyi seçiyor, Caynak daha toplumsal bir yolda sanki. Farklı idealler ama kökleri aynı yerde.
Ve tabii Kasım'la Aliman. Tolgonay'ın gelinine olan sevgisi, Aliman'ın o biçerdövere bıraktığı çiçekler, Çok ince detaylar bunlar. Yaklaşan fırtınanın habercisi miydi acaba?
Çok güzel yakaladın, aynen öyle. O narin, o güzel anlar, birazdan kopacak fırtınanın yani savaşın trajedisini daha da bir derinleştiriyor sanki. Çünkü tam o hasat şenliği, o mutluluk anında patlıyor haber. Savaş çıktı ana, savaş.
Kesinlikle. Erkekler bir bir cepheye gidiyor. Önce Kasım, sonra Maysal Bek. İş yükü artıyor. Sonra eşi Suvankul da gidiyor ve Tolgonay.
Ekip başı oluyor. Bu sadece bir görev devri miydi sence? Yoksa kadının toplumdaki yerinin savaşla birlikte nasıl değiştiğinin de bir göstergesi mi?
Bence ikincisi çok daha baskın. Yani bu mecburiyetten doğan bir liderlik. Tolgonay sadece tarlayı sürmüyor, omuzlarında aileyi, köyü, umudu taşıyor artık.
En acısı da Suvankul ve Kasım'ın ölüm haberinin aynı anda gelmesi. O anki yıkım.
Evet. Alima'nın çığlığı, ikimiz de dul kaldık. Bu sadece kişisel bir acı değil, savaşın geride bıraktığı bütün kadınların ortak feryadı gibi adeta.
Ve mücadele bitmiyor, kıtlık başlıyor, açlık. İşte o noktada Tolgonay'ın o inanılmaz kararı geliyor. Ailelerin elindeki son tohumlukları toplama kararı.
İşte bu, yani bu karar insan olmanın, lider olmanın ne demek olduğunu gösteriyor. Canı cehenneme o kuralın, diyor ya, bürokrasinin, soyut kuralların yaşamın kendisi karşısında nasıl anlamsız kaldığını haykırıyor adeta.
Komşusu Ayşe'den o son tohumları isterkenki hali çok zor bir an. Hem çaresizlik hem de müthiş bir cesaret var orada.
Kesinlikle hayatta kalma içgüdüsü her şeyin önüne geçiyor. Ve tüm bu kaosun, acının ortasında Tolgonay yine Toprak Ana'ya dönüyor, onunla konuşuyor. Bu diyaloglar sadece bir teselli mi, yoksa?
Daha derin bir anlamı mı var diyorsun?
Bence var. Aytmatov Toprak Ana'yı sadece bir metafor olarak kullanmıyor. O da acı çekiyor, o da evlatlarını kaybetmiş, o da barış istiyor. Tolgonay'ın kişisel acısıyla toprağın yani doğanın evrensel acısı birleşiyor sanki.
Doğru, insanın doğayla olan o kopmaz bağı, kader ortaklığı gibi. Savaşın anlamsızlığına isyanı da sadece Tolgonay'ın değil, yaşamın kendisinin isyanı oluyor.
Aynen öyle. Sonuç olarak Tolgonay'ın hikayesi bize hem o sarsılmaz bağları, toprağa, aileye, topluma olan bağları hem de savaşın korkunç yüzünü ve insan ruhunun direncini gösterdi. Ama bir de o en başta konuştuğumuz sır meselesi var.
Evet evet, o sır. Tolgonay'ın sonuna kadar içinde taşıdığı, belki de anlatmaya gücünün yetmediği o sır. Bu da bize şunu sorduruyor aslında. Yaşanan onca şeyden sonra geriye kalan hafıza, özellikle de anlatılamayanlar, sessizlikte büyüyen o yükler, bir insanın iç dünyasını, belki de geleceğini nasıl etkiler?
Tolgonay'ın bu yükü senin için geçmişle yüzleşmek ve konuşulamayanların ağırlığı hakkında hangi soruları açığa çıkarıyor? Üzerine düşünmeye değer.